K P S S'nin başarı anahtarı Balıkesir yedi İklim K P S S kursları. K P S S Öğretmenlik, Memurluk, K P S S A Kariyer Grubu, D G S ve ALES kurslarında yüzde seksenlik başarı oranıyla başarılarınız için değişmeyen tek adresiniz. Yeni sisteme uygun ders müfredatları ve öğretmenlik alan dersleri, yenilikçi uzman eğitim kadrosu, sayısal ve sözel sınıfları ve modern derslikleriyle başarılarınız için her zaman yanınızdayız. Balıkesir yedi İklim Eğitim Kurumları, Hisariçi Mahallesi, Örücüler Caddesi, Hasan Baba Çarşısı karşısında. Telefon sıfır iki yüz altmış altı iki yüz kırk dört sıfır yüz on sekiz. Kaza dün sabah saatlerinde E seksen yedi karayolu üzeri organize sanayi sitesi yanında meydana geldi. İstanbul'dan getirdiği on iki ton camı Edremit'te bir iş yerine bırakmak için gelen Baranke idaresindeki tırın kasası sanayi sitesine girilen yan yolda kırıldı. on iki ton olduğu belirtilen büyük camlar kırılarak yol kenarına saçıldı. Yaralanan ya da ölenin olmadığı olayda neyse ki başka bir kaza yaşanmadı.